Amar ve Kumsal'ın maçı. Bu maç her zaman çekti ve çekişmeli geçiyor. Gerçekten bunların maçı her zaman çok gergin bir maç oluyor. Kesin bu maç karakolda bitebilir bu maç. Amar'dan bir etkili servis daha. Dışarı attı topu Amar. Amar tekrar dışarı attı. Amar'dan bir servis ve peşine smaç vurdu. Bu taktiği hep yapıyor gerçekten. Falsolu servisini atıyor, yandan falsolu ve peşine de spinini iniyor, sayı alıyor. Bu hareketi çok tekrarlıyor. Rakipleri de hep yiyor. Yine aynısını yapacak galiba. Evet, yaptı. Evet, bu sefer dışarı vurdu. Bu sefer dışarı vurdu. Amar git topu al Amar. Halleri masa. Amar kaç kaç maç? 5-3 şu anda maç. Kumsal önde. Kumsal'dan bir etkili servis. Amar. Dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Yeniden oynayacaksınız. Top geldi. Yan taraftan top geldi. Yeniden oynayacaksınız bu sayıyı. Amar. Amar 3, Kumsal 6.
6-4'ten başladık. Sen
7-4, 7-3.
6-3, 7-3. 7-3.
Amar'dan güzel bir sayı.
8-3. 8-4.
Evet, güzel bir ralli oldu sayın seyirciler. Kumsal 10, Amar 4 şu anda. Amar'dan Amar bu sefer alamadı. Evet, 10'a 4 bitti. Diğer set.